Evet. on dokuz Haziran iki bin yirmi Tokat ERBAA HÜSEYİN ÖZDİLEK Ortaokulu'ndayız. Evet, görevlilerimiz de geldiler hepsi de. Evet Mustafa Hocam.
Hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bugün inşallah e, dördüncü cumayı kılacağız.
Ee, okul bahçesinde kılacaksınız.
Cenab-ı Allah ibadetlerimizi kabul eylesin.
Hocam ne, ne zamana kadar devam edecek bu?
Şu anda bilmiyorum. Yani e, ikinci bir emir gelene kadar devlet büyüklerimizden o zamana kadar bir netice bilmiyoruz yani.
He, ikinci bir emir gelene kadar. Evet. Evet.
Belki e, sürebilir. Pandemi de arttı ya biraz daha.
Evet, artı.
Biraz daha sürebilir yani.
Burada çok hoşuma gitti. Yarısı okul bahçesi, gölgelik, parke.
Gölgelik. Evet, evet, evet.
Evet. İki tane Mustafa hocamız ve Salim hocamız. Burada.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun Hacı Bayram. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet hocam, size de kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abi, Allah razı olsun.
Sizin var mı bir diyeceğiniz?
Elhamdülillah abi.
Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Böylece de bak görevli şehirlerimiz var. Şöyle ardından da çekebilirsin.
Evet.
Görüyormuş şey yapma.
ERBAA Müftülüğü Ulu Camii görevli.
Bildiriyormuş. Sen bildiriyormuş o yana bak normal.
Evet. Görevliler, o da çok güzel. Hava da ferah bugün. Güneş de yok. İnşallah.
Evet, evet.
Cemaat gelmeye başladılar.
Müdürüm hemen şuraya da bir saf tutalım şöyle.
Hocam buraya hangi cami cemaatler geliyor?
Genelde Ahmet Yesevi Mahallesi ve İsmet Paşa Mahallesi.
He.
İki şey yani.
İki, iki şey. Sizinki Ulu Cami hangi mahalleye giriyor?
Evet, iki mahalle. İsmet Paşa.
İsmet Paşa. Orhan Hoca'nın camisi.
Burası Mimar Sinan.
He, o da geliyor mu buraya?
Oradan gelir tabii ki yani. Yani gelir yani. Bizimki de İsmet Paşa'nın çoğu da aşağı büyük camiye kayıyor.
O, orada o, he, yani o camide kılınıyor mu Cuma dedin?
Tabii tabii tabii.
Oranın bahçesinde de kılınıyor mu?
Bahçesinde de kılınıyor.
He, orada kılınıyorsa
Burası biraz daha geniş olduğu için e, okula aldılar yani.
evet, mahalle. Evet, güzel.
Gördüğünüz gibi herkes maskesini almış, seccadesini almış, okul bahçesine gelmişler.
Yerin ora.
İsrail diyelim, oldu mu?
Ben tehlikeli adam.
Yavrum şey, sen ben varım diyorsun ama senden delileri var.
Ezerim seni.
Gelirken bir bidon su getirdi, ateş sönmemiş. Ona duman et, duman tutuyor ya, bu tarafa doğru gelmesin. Yağmur yağarsa ne olur?
Tam dakikasında yetişeceğim. Kırdı biri çıktı böyle diyor. Ondan sonra ikisi çıktı. Bıldırcın yumurtaları var şimdi. On iki tane yumurtlamış yani. Gölgelik yaptı.
Çek, hadi çek.
Çekiyoruz. Evet, bir söyleyeceğim var mı?
Yok. Yok, bir şey diyeceğim yok. Namaza geldik, namaz kılacağım.
Evet. Okul bahçesinde kılınıyor.
Ha ha, okul var.
Bu dördüncü cuma herhalde.
Evet, dördüncü.
Allah kabul etsin.
Amin. Sağ ol. Allah razı olsun.
İzleyenler sizi bir tanısın.
Amin. Amin.
Adın?
Adım Nevzat Sezgin. Biliyor musun Nevzat'ı?
Nevzat Sezgin. Ben, ben biliyorum biliyorum da izleyenler için.
He.
Bu videomuzu YouTube'a koyacağız.
He. Evet.
ERBAA Hüseyin Özdilek Ortaokulu yazdığı zaman YouTube'da çıkar.
Evet. Heh, orada namaz kılıyor.
He.
Cuma namazı.
Cuma namazı, evet. Hoş geldiniz. Ezan başladı.
Şaka işte gel. Ha burada burada. Şöyle şöyle gel.
Hoş geldin Yavuz Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Çağırsam gelmezdiniz.
Hayırlı cumalar hocam.
Şafak hoş geldin. Hayırlı cumalar. Sağ ol.
Buraya gene bizi bulamazlar.
Kaldır.
Karttan alacağız ya.
Ha, yağmurda mı geliyorsa?